Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kanun teklifinin ilk bölümüne ilişkin olarak söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, istikrarlı ve sürdürülebilir bir büyüme performansının anahtarlarından birisi de hiç şüphe yok ki yurt içi tasarruflardır. Hane halkları için mikro düzeyde finansal güvencenin sağlanmasında etkili olan tasarruflar, ülkeler içinde makro düzeyde ekonomilere can suyu, sürdürülebilir kalkınma ve refah artışı imkanı vermektedir. Kamu ve özel sektörümüzün artan tasarruf eğilimi, ülkemizin toplam tasarruf düzeyinin birçok ülkeye kıyasla daha iyi bir seviyede gerçekleştiğini göstermektedir. Dünya Bankası verilerine göre toplam tasarrufların milli gelire oranına baktığımız zaman ülkemizde %26 olan tasarruf oranı Fransa ve İspanya'da %23, Avustralya'da %22, İtalya'da %21 ve ABD'de %19 seviyesinde gözükmektedir. Ancak kamu ve özel sektöre kıyasla hane halklarının tasarruf eğiliminde gözlenen görece zayıf performans, özellikle bireyler için tasarrufların artırıcı tedbir ve uygulamaları daha da önemli hale getirmektedir. Birikimlerin etkin ve iyi işleyen yasal düzenlemeler ışığında güvence altına alındığı bir tasarruf iklimi hem bireysel yatırımların hem de toplam yatırımların kaynağı olan tasarrufların artmasını sağlayacaktır. Hane halklarının konut ve taşıt başta olmak üzere çeşitli varlıkları edinmeleri için gereken tasarrufların bir finansman modeliyle yürütülmesi uzunca bir süredir dünyanın farklı ülkelerindeki uygulama örnekleriyle birlikte ülkemizde de hepinizin bildiği gibi var olan bir sistemdir. 90'lı yıllardan itibaren özel sektör girişimleriyle kapsamı artıran bu sistem 2010'lu yıllardan itibaren hacmini iyice büyütmüştür. Bankacılık sistemi dışında bireysel tasarruflarla hayalini kurduğu varlıkları edinmek isteyen vatandaşlarımızın finansman kaynağına etkin bir şekilde erişiminin sağlanması tasarruf finansman sisteminin temelini oluşturmaktadır. Genel kurul çatısı altında görüşmeleri sürdürdüğümüz kanun teklifimizle Tasarruf finansman faaliyetlerini yasal bir zemine kavuşturmak, bu alandaki riskleri mümkün olduğunca minimize etmek ve yönetmek ve tasarruf finansman sistemindeki denetim mekanizmalarını etkin bir şekilde kullanıma sokmayı amaçlıyoruz. Değerli milletvekilleri, bu kanun teklifiyle tasarruf finansman sistemini icra eden firmaları vatandaşlarımızın hak ve menfaatlerinin korunması amacıyla BDDK'nın gözetim ve denetim çatısı altına alıyoruz. Sistemde yer alacak firmaların sürdürülebilir kurumsal yapılara sahip olmalarını ve yöneticilerin de sistemi yönetebilecek düzeyde tecrübe ve birikim sahibi olmalarını hayata geçiriyoruz. Sistemin en önemli unsurlarının başında hiç şüphe yok ki risk yönetimi gelmektedir değerli arkadaşlar. Kanun teklifimizin ve ikinci mevzuat düzenlemelerinde ana esasların sektördeki risklerin yönetimine ayrıldığını ve bu alanda önemli hükümlerin getirildiğini ifade etmek istiyorum. Şirketlerin lisans süreçleri, sahip olmaları gereken finansal özellikler ve oranlar, sınırlamalar, yaptırımlar gibi pek çok husus yürütmüş olduğumuz bu çalışmada yerlerini bulmuştur. Değerli arkadaşlar, tasarruf finansman faaliyeti yürüten firmalar için detaylı bir intibak sürecini de elbette düşündük. Bir aylık süre içerisinde BDDK'ya sunulacak intibak, birleşme, devir veya iradi tasfiye süreçlerinden birine karar verilerek sistemin kesintiye uğramasının önüne geçiyoruz. Şirketlerin nakit akışlarının, varlık ve yükümlülük görünümlerinin, kurumsal yetkinliklerinin sürekli gözden geçirilmesini öngörüyoruz. Böylece hem şirketlerin etkinliğini artırmakta hem de vatandaşlarımızın hak ve menfaatlerini en üst düzeyde korumayı amaçlıyoruz. BDDK başta olmak üzere Hazine ve Maliye Bakanlığımız ve ilgili kurumlarımızla sisteme dahil tüm firma temsilcileri ve iştirakçilerimizle, konu uzmanlarıyla her bir madde üzerinde yürüttüğü
Tamamlayalım lütfen.
söz konusu kanun teklifiyle değerli arkadaşlar, ülkemiz finans sektörünün bir alt sektöre kavuşması, düşük riskli ve faizsiz finans risklerine uygun şekilde tasarlanan finansman sektörü ile finansal erişimin artırılması ve kolaylaştırılması, küçük tasarrufların bir araya getirilerek ekonomiye katılması ve küçük tasarruf sahiplerinin hayallerindeki mal varlıklarına kavuşturulmasına imkan sağlıyoruz. Bu çerçevede oluşturduğumuz bu kanun teklifi genel kurulun oylarıyla kanunlaşacak olup sisteme bir dinamizm Güven, açılım, denetim getirecek olan bu kanunun ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Genel Kurulu ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum.